Sevgili öğrencilerim, sevgili velilerim merhabalar. Çarpım tablosu matematiğimizin olmazsa olmazı. Bir sürü yöntemi var, bir sürü yöntemi var. Ritmik sayması var, şusu var, busu var ama en güzeli karışık öğrenme. Şimdi bakınız. Oyun yaşındaki çocuklarımıza çarpım tablosunu oyunlarla öğretmemiz lazım. Şimdi kocaman bir kağıt al. Şöyle bir fotokopi kağıdını alıyorsun. Bunu ikiye katla. Şöyle hop. Bir daha ikiye katla. Bir daha ikiye katla. Buradan 8 tane kağıt çıkaracaksın. Kese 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 8 tane kağıdın olacak. Şöyle küçük küçük bak. 1, 2, 3, 4, 5, 8 tane çıkıyor bir tane fotokopi kağıdından. Kestik mi bunu makaslarla? Bu hale getirdik. Değil mi? Hırt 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 bu hale getirdik. Sonra renkli kalemlerimiz. O en sevdiğimiz. En sevdiğimiz renkli kalemlerimizi ortaya koyduk değil mi? Bunları çıkardık. Şimdi her renk bir işe yarayacak. Diyorum ya, karışık öğrenmek en güzelidir. Ya 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35. Böyle bülbül gibi öğreniyor öğrenci. Ondan sonra tap 7 kere 3 dediğim zaman tıkanıp kalıyor. Karışık öğreneceğiz. Bu şekilde kartlara yazıyoruz. Ya da çocuğumuz ne kadarını öğrensin istiyorsanız siz bu şekilde çocuğunuzla beraber kartları yazıyorsunuz. Renkleri bol bol kullanıyoruz. Şimdi günde 5 dakika oynayalım. Akşam yemeğinden önce ya da akşam yemeğinden sonra 5 dakika. Bilemediniz 10 dakika oynasak en az 10 dakika birbirimize sorabiliriz. Kartlarımızı hazırlıyoruz. Kartları şu şekilde hazırlayın. Öğrencim 6 kere 3 öğreniyor ya. Ya 3 kere 6'yı da öğrensin yanında. Arkadaşım 7 kere 2'yi öğreniyor. 14 diyor. 2 kere 7'yi sorduğum zaman öğretmenim biz 7'lere geçmedik. Biz 7'leri görmedik. 6 kere 2 dediğim zaman ritmik de olsa sayıyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Geç de olsa cevap veriyor. Sonra hızlanacak tabii. Oynaya oynaya hızlanacak. 6 kere 2 12'yi diyor. 2 kere 6 kaç diyorum? Biz diyor daha 6'lara geçmedik. Bak bunu da şimdiden halletmemiz lazım. 6 kere 2 ile 2 kere 6 ikisinin de cevabı 12'dir. Şimdi ben bu kartları hazırladım. Oyunu oynayacağız. Evde nasıl oyun oynayacağınızı da anlatacağım. Sevgili velilerim, sevgili öğrencilerim, bakınız bu şekilde bir kart hazırladın. Bak 3 kere 5 5 kere 3. Ha, ben 3 kere 5 öğrenirken 5 kere 3'ü de öğreniyorum diyorsun. Arka tarafına çok bastırmadan, çok bastırmadan, yani bu taraftan görünmeyecek şekilde cevabı buraya yazıyorsun. Bunu anneler, babalar, abiler, ablalar, kardeşler için yapacaklar. Cevabı buraya yazıyorsun 15. Şimdi karışık öğrenmek en güzeli diyorum, bakınız. Ritmik sayarak zaman kaybediyoruz. Haydi bunları bir güzel karıştır. Bunları bir güzel karıştır. Ortalık Kelali'nin bağına dönsün. Aha, işte bu. Şimdi 5 dakikada kaç tane cevaplayabilirsin? Minimum 5. Bunu 10 yaparsan süper olur ve 5 dakikada ne yaparsın? Bir hafta içerisinde, bilemedin en fazla 10 gün içerisinde çarpım tablosu sular seller gibi olur. Karıştır bunu. Hop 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 hop. Geliyor, geliyor, geliyor. Seçelim. 7 kere 3. 7 kere 3'ü evden biri sordu. 3'leri biliyorum. Ritmik olarak gidebiliyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bu ritmik yolu. Ama bir de böyle hızlanman için 7 kere 3, 21. Ben sana sorduğum zaman 3 kere 7 kaç diye öğretmenim 7'lere geçmedik deme. 7 kere 3, 21. İşte cevap burada. Bak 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 bak. Gördün mü? Bunu küçük yazıyoruz, bastırmadan yazıyoruz. Öbür taraftan cevabı görünmesin diye. Tamam mı sevgili öğrencim? 7 kere 3 21 ise 3 kere 7 de 21 yapacak. Bu kadar. Şimdi en çok karıştıranlardan var. Benim öğrencilerim 7 kere 9 ile 9 kere 7'yi niyeyse hep karıştırır. Hocam 64 müydü acaba? Cevap veriyorum 72. O da değil. 63. Bu çok karıştırılır. 6 kere 7, 7 kere 6. Bu çok karıştırılır. Bak bunun cevabı 63 bu arada. Bunun cevap 63. Şöyle düzelt. Bak 63. 7 kere 9 63. 6 kere 7, 7 kere 6 42. Bir de şunu öğretmeliyim sevgili öğrencime. 1 ile çarpılan cevaplar kendisidir. Yani 1 ile çarpılarsan cevap kendisi çıkıyor. 6 çarpı 1 6. 1 çarpı 6'nın cevabı da 6. Bu 8 çarpı 1 olursa 8 olur. 10 çarpı 1 olursa cevap 10 olur. 1'e çarpmada etkisiz eleman diyeceğiz. Yani 1 ile çarptığım hiçbir şey değişmiyor. Cevap aynı. 6 kere 1 6, 1 kere 6 6. Birleri öğrendim, bitti. En kolayı birler, ikiler, beşler, onlar. Değil mi? Onlu bulalım. Bir tane onlu hazırlamıştım ben burada. Hadi 7 kere 10 diyelim. 7 kere 10. Kaç dersin? 10 ile çarpmak işte burada.
Bak, bu arada kere diyoruz ya da 7 çarpı 10. 7 çarpı 10. Hemen 7 tane onluk sayabiliyor arkadaşım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Zaman kaybı. 7 kere 10, 70. Bir sayıyı 10 ile çarpmak istiyorsan sonuna 0 ekle. Yani bu sıfırı bunun sonuna ekle. O halde bu sıfırı da bunun sonuna ekle. 7 kere 10, 70 ise 10 kere 7 de 70 yapar, cevap arkada. Sevgili anneler babalar, sevgili abiler ablalar, kardeşlerimize günde 5 tane 10 tane soralım ve çarpım tablosu bu şekilde kolaylaşsın. Diğer türlü böyle 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, böyle 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 5 kere 3 15. Bu ritmikte zaman kaybı. Nasıl olsa hiçbir yerde size ritmik sormayacaklar, karışık soracaklar. Bir soru çözerken 6 kere 3. 6 kere 3 ne yapacak? Öğrenci cevap verecek. 6, 12, 18. Bak zamanın gidiyor. 6 kere 3, 18. 3 kere 6, 18. Günde çocuklarınıza 10 tane sorun. Bu şekilde ne kadarını öğrenmelerini istiyorsa kağıtlara renkli kalemlerle kutucuklu kutucuklu yapın. Çarpım tablosundan kurtulun. Hepinize başarılar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız, arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.